Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Analizimizde ENDAE Enerji Holding şirketini inceleyeceğiz. Temel ve teknik olarak neler olabileceğine değineceğiz. İki gün olmuş halka arz olalı şirket. Lot sayısına bakalım önce. doksan bir milyon lotu var şirketin. Lot sayısının az olması olumlu etkiliyor. Bilançolarına bakalım. Çok fazla stok, stoğu yok ama nakiti var. Normal düzeyde var. Duran varlıkları var. Yüksek. Ticari ve finansal borçları var. dört yüz bin lira civarında. Kısa vadeli yükümlülüğü önemliydi. Ödeyip ödeyememesi mevcut parasına göre, öz kaynaklarına göre oranı çok önemli. En önemlisi o temel açıdan. Uzun vadede bir buçuk milyarlık bir borcu var. Toplam iki milyar borcu var. altı milyardan fazla öz kaynağı var. Ödemeyle alakalı bir sorun şu an yok. Ödeyebilir herhangi bir şekilde. Yani kondortato gibi bir durumu çok ihtimalli değil. O yönden güvenilir. Ödenmiş sermayesi üç yüz kırk bin lira. üç yüz kırk beş bin lira. Net karları bir dönem bir milyar gelse de genelde hep düşükmüş. üç yüz kırk beşin üzerine yerleşse biraz daha potansiyel barındırır gibi düşünüyor şirketi. Rakiplerine bakalım. Rakipleri ne durumda? Kimler? Rakiplerinin içinde daha önceden analiz ettiğimiz şirketler var. Cante var, Çates var, Karye var.
İzenerji var. Sektörüne göre normal bir şirket. Yani pahalı da değil, çok ucuz da değil. Ederinde bir şu an baktığımız zaman temel olarak. Ama ben daha önceki yıllarda bu sektörde olup, halka arz olup konsolide olmuş firmalar var şahsen. Kendi açımdan onları tercih ederim. Çünkü daha yönünün tam olarak ne olduğunu göremiyoruz. Konsolide olmadığı için. Teknik olarak neler olabilir? Biraz daha çekilebilir. Net karları biraz düşük. Borçlarını ödemede herhangi bir sorunu yok. Geri çekilebilir biraz daha. Çekildikçe marjı artıyor her zamanki gibi. Geri çekildikçe yukarı gidecek orantısı yükseliyor. Doğru, ters orantılı aslında. Ne kadar çekilirse, eksi inerse burada o kadar artıya çıkıyor. Yarı fiyatına bile düştü. Şu şartlarda zor. Tabii ki. Yarıya bile düştü. Ne kadar düşerse o kadar yükseliyor. Marj artıyor. Ne yapacağına şu an yüzde yüz şunu yapar bunu yapar diyemeyiz. Nasıl hareket edeceğini bilemeyiz. Senin. Bunu kimse bilemez. Bu şekilde biraz daha inebilir de. Piyasa çok kötü gitmezse de belirli bir bölgede kalabilir. Şirketin iç dinamikleri kötüyse daha aşağı da inebilir. üç beş ay sonra oturup bunu analiz edeceğiz. Biraz daha zaman geçsin yeter. Belki bir ay sonra onu bilemeyiz. Oluşuma göre değerlendireceğiz. Nerede durmuş? Nasıl bir hareket yapmış? Şirket bu şekilde bir konsolide sürecini bir görmek lazım. Nerede kalıyor? Yataylayabilir de. Düşecek diye bir şey yok. Yani illa düşecek diye bir şey yok. Yatay da gidebilir. Bu şekilde. Birkaç ay izlemek lazım. Tam yönün belli olması için birkaç aylık muma ihtiyacımız var. E bence en az iki aylık muma ihtiyaç var.
Şubat, Nisan'ın içinde hareketini takip etmek gerekiyor. Bana göre. Benim stratejim o. İki ay içinde. Birden yürür mü? Şu an temel olarak birden yürüyecek bir pozisyonda değil. Piyasa yapıcı yapmak isterse olabilir. Buna bir engel yok. Piyasa yapıcı isterse yani yapar. Biz istatistiksel ve matematiksel verilerle çalıştığımız için yani daha önceki dönemlerde piyasa ne yapıyorsa o hareketleri incelediğimiz için benzer hareket beklediğimizden dolayı izlemeye alıp birkaç ay sonra tekrar değerlendiriyoruz. Şu an girdiğin zaman ne olacağını tam bilemezsin ama konsolide olmuş bir şirket az çok kendini belli ediyor. Kaybetme ihtimalin daha da azalıyor. Amaç zaten öncelikle kaybetmemek. Hedefimiz sonra iyi bir kazanç. Daha çok konsolide olmuş bu sektörde firmalar var. Analiz de yaptım. Onlar da incelenebilir. Bunun da biraz daha zaman izleyerek hareketleri nasıl oluyor? Bir iki gün sonra böyle de olabilir ama yapacak bir şey yok. Riske girilmez. Tutturmak, zar atmak gibi bir şey ya giderse. Biz de olasılığı artırmamız gerekiyor. Yani ihtimalleri yükselteceğiz. Daha hazır olan firmalara girmemiz gerekiyor. Konsolidesi bitmiş, artık uzatmaları oynayan firmalara girmek gerek. Bu şekilde de firmalar var. İki sene önce halka arz olup hala aynı fiyatta olan, onların değerlendirilmesi risk açısından daha olumlu olacağını düşünüyorum. Riski minimuma indireceğini düşünüyorum şahsen. Daha hazır olan firmalara girmek gerek. Bunda da iki üç ay sonra yön belli oldukça artık şirketin de bilançoları yine izlenerek hamle yapılması gerekiyorsa yapılır. Gerekmiyorsa yapılmaz. Burada bir potansiyel oluşup oluşmayacağı önemli. Birkaç ay içinde. Ona göre analiz yapıp ona göre alım yapmak gerek. Yani oluşursa alınır, oluşmazsa hiç alınmaya da bilir.
Eğitim amaçlı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Anlatılanlar eğitimdir, yatırım tavsiyesi değildir. İyi günler. Kendinize iyi bakın.